Endonezya'nın en popüler adası Bali'den hepinize selamlar arkadaşlar. Dünyanın dört bir tarafından insanlar Bali'ye geliyor. Bali'ye tatile geliyor. Özellikle Türk turistler de burayı çok fazla tercih ediyor. Şimdi Bali'de 5 gece kalacağız. Burada ne kadar harcayacağız? Otel masrafları, ulaşım masrafları, işte yeme içme masrafları, market masrafları, işte motor kiralama masrafları, bunların hepsini dahil edeceğim arkadaşlar. Size 5 gecelik bir seyahatin masrafının ne kadar olduğunu videonun sonunda göstereceğim. Şimdi gelin hep birlikte Bali'ye seyahat edelim ve burada ilginç hayvanlar da oluyor tabi. Basmamak için <laughs> zorlanıyorum. Şimdi gelin Bali'yi gezmeye başlayalım ve size ne kadar harcadığımı her yerde, nerede olursam ne kadar harcadığımı size hepsini tek tek belirteceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, Endonezya'nın kötü yanlarından biri de böyle kaldırım olmaması. Bakın hiçbir yerde böyle kaldırım yok. Yani Türkiye'den daha kötü kaldırım konusunda bir yer ilk defa görüyorum. Bu da Endonezya. Ya araçlarla birlikte böyle yürüyorsun. Sana korna çalıyor. Yani burada yürümek pek mümkün değil. Yani mümkünse yani kesinlikle hatta motor kiralamak gerekiyor. Yani ya da araba. Ama arabada çok trafik, çok fazla trafik olduğu için zor. O yüzden en iyisi motor. Bugün ilk gün, o yüzden motor kiralamadık. Yarın motor kiralayacağız biz de. Onlar gibi böyle vızır vızır geçeceğiz. Bali'ye geldiğinizde dikkat etmeniz gerekenlerden bir diğeri de motor kiralayın arkadaşlar. Yani böyle amele gibi yürümeyin. Çünkü yürünmüyor. Kaldırım yok. Tekrar söyleyeyim yani. Sürekli vızır vızır motor geçiyor. Yani bundan birisi size çarpabilir. O yüzden dikkatli olun. Evet arkadaşlar, Bali'de ilk alışverişimizi yaptık. Bir tane su aldık. Bu su 7,5 TL. 3000 rupi. Şimdi bir restorana gidiyoruz. Orada da bir öğle akşam yemeği karışımı bir şey yiyeceğiz. Oradaki fiyatları da şimdi size göstereceğim.
Bali'de yapılmayacak şeylerden bir tanesi yürümek arkadaşlar. Yani dikkat etmeniz gereken şeyler. Gündüz de olsa gece de olsa yürünmüyor. Bakın şimdi taksiye bindim. Taksiyi de çok zor buldum. Yani bu Gojek uygulaması var. Onunla gelmedi bu Uber gibi. Onun bir alternatifi var, Grab. Ona şey yaptım. O da 13 dakika 14 dakika sonra falan geldi. Zar zor yani bulunduğumuz yer, gerçi otelin konumu biraz iç taraflarda. Ubud'un da biraz kuzeyinde, böyle Endonezya, Bali'nin kuzeyinde kalıyor. Belki o yüzden ama normalde de hiçbir şekilde akşam yürüyemezsiniz arkadaşlar. Yani gündüz zaten motosikletlerden, arabalardan yürüyemezsiniz. Akşam da aydınlatma falan çok az. Yani sokaklar çok sıkıntılı. Bir de köpekler. Yani sokak köpekleri değil, burada da evdeki köpekler sorun. Yani normal evcil köpekler kapıdan çıkıyor. Bahçeli evlerden çıkıyor, geliyor, sizi havlıyor. Yani işte ben korkmuyorum ama yani sonuçta havlıyor. Eşim korkuyor, işte geçemiyoruz mesela. Bu yüzden çok sıkıntı yaşadık. Ama yarından itibaren zaten motor kiralayacağız. Bugün çoğu zamanımızın çoğunu otel odasında geçirdiğimiz için otelde. Otel çok güzel. Bu yüzden kiralamaya gerek duymadık. Yakınlardaki bir yerleri gezdik. Evet, şimdi bunların yıkandığı böyle bir tapınaklardan birisine geldik yine. Kişi başı 75.000 rupi, yani 180 lira falan yapıyor. Şimdi bakalım içeride ne var. Buraya bayağı büyük bir kompleksmiş. Bir girip gezeceğiz.
Give us a few minutes.
Process in their stomach but not digested.
Şimdi Luwak kahvemiz geldi. Bakın şimdi şu Luwak kahvesi. Kokluyorum. İnanılmaz bir güzel bir kokusu var. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Burada bir sürü kahve çeşidi var. Bakın şunlar kahve çeşidi. Şunlar da çay çeşitleri. Burada gösteriyor. İşte ne bileyim tarçın çayı var. İşte farklı çay var. Limon çayı var. Kokonat çayı kahvesi var. Pardon, işte bir sürü çeşit var. Şimdi bunların ne kadar olduğunu söyleyeyim hemen, sonra deneyeceğim şimdi. Luwak kahvesini sadece 100.000 rupiye alıyorsunuz. Bunun dışında kahve çay kombinasyonu. Yani şunu da yine 100.000 rupiye alıyorsunuz. Sadece işte kahve istiyorum diye bir şey yok. Sadece kahve isterseniz bir tane veriyorlar şundan. Ve şu kombinasyonun içinde hani fotoğraflarda gözüküyor ya. Bunun içinde Luwak kahvesi yok yani. Biraz böyle aldatmaca tabii ki. Neyse. Şimdi o her yerde var aldatmaca. Şimdi ben şimdi tadıyorum bunu, bakın. Yani çok güzel ama bir daha tadıyorum. Gayet güzel. Ama filtre kahveye çok benziyor yani. Çok böyle farklı değil açıkçası. Çok sert değil. Gayet içilebilir. Çok hafif şeker koyunca çok güzel olur ama beni kokusu daha fazla cezbetti. Kokusu çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane taco yetmedi. İki tane söyledik. İki tanesiyle anca doyduk ikimiz de. İki taco bir de su söyledik. Bunlar 213.000 rupi tuttu. Yani 515 lira yapıyor. Yani bayağı doyduk. Şu anda belki de akşam yemeği yemeyiz. Güzel mekan, kesinlikle tavsiye ederim. Takoları mükemmel. Şimdi bir dondurma aldık. Şöyle kaba. Ettore Gelato diye bir yer Canggu'da. 3 top dondurma aldık. 65.000 rupi ödedik. Çikolatalı, işte antep fıstıklı ve biskoflu. 65.000 rupi 157 lira yapıyor. Bence gayet ucuz. Fiyatı da çok tadı da çok iyi.
Next pose. Stand up. Next pose.
Single, single picture.
Upstairs.